Adama gelmesi gerek.
Merhaba arkadaşlar, bugün korsan gemisinde gezmeye çıkacağız. Yani direkt bu denizleri gezmeye çıkacağız. Alp bekliyorum.
Ya korsan gemisinde ben çıkmayacağım.
Alp hadi gel ya. Alp gezmeye çıkalım hadi. Hadi.
Korsan gemisinde çıkmayacağım abi.
Videodayım bu arada.
Hangisi daha hızlı acaba diye bakayım mı? Bakalım mı?
Yok. Dur şunu bir hızını iyice full yapayım.
Sen neredesin?
Tüh. Arkadaşlar videoyu başlatmadan önce şimdi bir okula gidiyorduk. Bir baktık. Oğlum deprem çıktı lan.
Evet lan.
Şey Brookhaven'da yedi nokta beşlik bir deprem oldu.
Abi açık yayın yapsana bir gün.
Hadi. Canlı yayın.
Evet.
Daha hazır değilim ben ama.
Yarın yap bence. Güzel olur.
Ya bilmiyorum valla ama.
Bakın abim canlı yayın yapsın mı yapmasın mı? Ya pil tasarrufu.
Hadi o zaman son kez, son kez benim yere gel. O zaman ben kendim içeceğim.
Gelemiyorum. Bekle beni.
Gidiyorum arkadaşlar.
Beni bekle.
Allah şarjı nasıl oluyor, ne yapayım?
O zaman en hızlı makine. Geliyorum.
Dı, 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 dı.
Sen neredesin? Kumsalda bile değil mi? Karşılaşırsak ben ka abi karşılaşırsak söyle.
Gidiyoruz. Ya denize gel. Brookhaven'dan ayrılıyoruz. Ama geri döneceğiz tabii. Gidip döneceğiz. Aa!
Buralarda ne karanlık.
Oğlum buralar gidilmiyormuş. Neyse ben bunu öğrenmiş olduk. Böyle azıcık bir gideyim.
Hu hu, abi köpek balığının işin içine girdim.
Belki bir şeyler buluruz. Gidiyoruz. Buralardan. Gidiyoruz.
Kanatlı hiçbir köpek balığı gördün mü? Ben gördüm.
Dur bakayım.
Bu ne?
Alo Alp. Nasıl?
Geliyorum.
Dur. Nasıl?
Bir yakınlarda köpek balığı var mı?
Köpek balığı. Ama bakın şurada bir ada var. O adayı ev yapabiliyormuşuz arkadaşlar.
Bekle. Geliyorum, çok yakınım.
Da ben oraya yaptım. Ama küçük bir ev yaptım.
Hareket etme. Dur yerinde. Yanına geliyorum.
Kaç tane korsan gemisi görüyorsun?
Bir. Sen de yakınlara yaklaşmış bir köpek balığı görüyor musun?
Görüyorum desem desem yalan olur. Neredesin?
Durursana. Şöyle dümdüz git.
Arkadaşlar ben bu adada ölmeye gidiyorum.
Ne haber abi?
Bir şey deneyeceğim.
Ee, ne deneyeceğim?
Bak korna koymuşlar, korna yok diyor. Hiç ateş eden bir köpek balığı gördün mü?
Tüh, olmuyormuş ya.
Bekle ben de geleyim bari.
Arkadaşlar yeni bir şey öğrenmiş olduk.
Beni de bekle.
Buradan dışarı gidemiyormuşuz.
Ben gemiye ne binemiyorum.
Hayır.
Hayır dur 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 dur.
Bye bye. Seni burada hep terk ediyorum.
Hayır. Terk edemezsin. O zaman sen istedin.
Arkadaşlar yeni bir şey öğrenmiş olduk. Bakın üç dakikalık video oldu lan. Bu en kısa videom oldu.
Onun monster, kişimin monster,
Neyse. İşte yeni bir şey öğrenmiş olduk. Dışarı çıkamıyormuşuz. Bilmeyenler için.
bastır, basıkı bunu basır.
Dur bir de göstereyim şunu.
Bu çok kısa.
Bakın şimdi.
Hiç jet ski bindiniz mi? Çok yavaş bunlar.
Bakın şimdi.
İleride hızlan bakalım.
Dur lan, bunu olmuyor mu? Aa, yanlış arkadaşlar. Şura, şuradaki şuradakini yapabiliyorsunuz. Bakın orada bir tane sarı bir şey var ya.
Neden hiç hızlanmıyor? Neden hiç hızlanmıyor?
Şurada. Aslında şurada. İşte orada, neyse.
Yardım edin. Bu hiç hızlan hızlanmıyor.
Ben burada mahsur kaldım arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Hoşçakalın.
Bye bye.